Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu yeni yoldaşlar. Biliyorsunuz yeni yoldaşlarla alakalı video paylaşmıştık. Beta'da gözüküyordu işte. iki üç tane yoldaş vardı ve e, bana göre bence en güzel olan Alman kurdu olan bu büyük köpek vardı. Oydu. Tabi bununla alakalı bir sürpriz gelişme var gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu arada ne zaman geleceklerini de söyleyeceğim. Ee, köpek geliyor mu gelmiyor mu ona da beraber bir karar vereceğiz arkadaşlar. Göstereceğim şeylerle alakalı. Şimdi ondan önce ben bir popülerliğe bakalım. Kimler atmış abi? F C V G N atmış. B S D Sadem, T C Muhammed Emin, Ta Korkmaz, Dedektif, S T G, S iki G, Sagopa. Bu alt kısım sanki aynı gibi. Aynen. Popülerlik atan arkadaşlara teşekkürler. Şimdiden hemen bir şöyle bir sorularımıza bakalım. Nusa'da silah eline geç gelen var mı? Yoksa sadece bende mi sorun? Gameloop'u yeniden kurdum. Aynı demiş. Yani bende öyle bir sorun yok gibi. İnternetini kontrol ettirin. Belki ping'den kaynaklanıyor olabilir. Geç algılıyor. Veyahut da Gameloop kullanıyorsan da bilgisayardan oynuyorsun büyük bir ihtimal. Emülatörden oynuyorsun. Tuş ayarlarına bir bak. Orada belki böyle tam alma şeyinde değildir yani. Kaymıştır tuşun. Veya klavyeni bir kontrol et. Başka bir şeylerde. Belki klavyenin algılama şeyinde bir sıkıntı vardır. Yani hemen algılamıyor olabilir yani. Başka da bir problem yoktur diye düşünüyorum. Abi selamünaleyküm, bir şey sormam e, gerekiyor. Abi acil cevaplarsan sevinirim. Gelişim puan, e, puanı etkinliğinde ilk baştaki otuz kristal dört yüz U C yazan kısımdan haberim olmadan satın alım yapılmış. Kristal gelmiş, U C'ye gitmiş ama yetkim dışında yapılmış bu olay. Neden olmuş olabilir? Nasıl düzeltebiliriz? Cevaplarsan çok sevinirim abi. Seviliyorsun, kolay gelsin. Yani şöyle bir şey, biri almış. Yani yetkin dışında ya, hesabına biri girmiş. Ya arkadaşın girmiş veyahut da birine verdiğin, kime verdiysen o girmiş. Ya da evden biri girmiş yani. <laughs> Kardeşin de girmiş olabilir ya da abin ablan da girmiş olabilir. Evden girilmiş, bir yerden girilmiş yani. Ee, P U B G Mobile bununla alakalı sana herhangi bir şey yapmaz yani. Bunun, hani burada bir yardım olayı yok. Bunu kim <laughs> aldıysa, hesabı kime verdiysen daha önceden onlara sorman lazım. Evet arkadaşlar, sorularımız bu kadardı. Gelelim şimdi hemen yoldaşlar kısmına. Biliyorsunuz şöyle bir ekrana vereyim. Ben şöyle şey kısmından bakarsak, ha şu kısımdan. Beta'da bu yoldaşları görmüştük arkadaşlar. Böyle iki tane, daha doğrusu üç tane yoldaş vardı. İki tanesi böyle, bir tanesi köpekti. E, Cadılar Bayramı etkinliğiyle beraber iki nokta iki güncellemesi içinde geleceğini düşünüyorduk. Şimdi tarih kesinleşti arkadaşlar. Biliyorsunuz biz tarihleri e, genel olarak Resmi yerlerden alıyoruz P U B G Mobile'in. Onu da göstereceğim nasıl olduğunu arkadaşlar. Bir diğeri de bu bal kabağıydı. Ben bu bal kabağını beğendim. <laughs> Yani en güzeli bu bence. Böyle çok şey duruyor, tatlı duruyor, şirin duruyor. Siz de yorumlara yazın abi fikirlerinizi. Hangisini beğendiniz? Hangisini alırsınız veyahut da hangisini alacaksınız? Bir üçüncüsü arkadaşlar biliyorsunuz. Şöyle bir Alman kurdu olayı vardı. Ben hani bu gelse buna basarım diye düşünüyordum. Arkadaşlar bayağı iyi. Tabii biraz büyük ama e, yanımızda nasıl duracak onu da bilmiyorum. Ama güzeldi yani bu yoldaş. Bence yoldaşlar içinde en böyle sağlam olanı bu diyebiliriz. Yalnız arkadaşlar bu Alman kurduyla alakalı bir değişiklik olabilir. Nasıl mı? Şimdi hemen göstereceğim. Tarih kısmına geçelim. Şöyle bizle paylaşılan P U B G Mobile'in resmi paylaştığı arkadaşlar. Tarih on bir Kasım. Sandık olarak geliyor. Buradaki şeye göre değiştirmezlerse belki kedi köpek gibi çark da yapabilirler. Ama burada sandık olarak gözüküyor. Verdikleri tarihte. Ve dikkat ederseniz sadece iki yoldaş gözüküyor. Yani ben köpeği göremedim burada arkadaşlar. Acaba köpek gelmiyor mu? Yani verilen olay da burası bu şekilde şu an. Sizce sürpriz yapıp köpeği getirirler mi? Yoksa sadece bu iki yoldaş gelir mi? Yorumlara fikrinizi yazın gençler. on bir Kasım'da geliyor. Nereden baksanız işte bir ay falan var. Burası da bu şekilde. Bu arada arkadaşlar bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. Bildirim sıkıntısı yaşıyoruz. Bayağıdır. E bugün bundan önce bir short videosu attım. Oraya da videodan geldik abi. Bir de shortla alakalı yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Evet, tarih bu şekilde. Köpek sanki e, netleşmemiş gibi gözüküyor. Şu an arkadaşlar tarih kesin tarih, onu da söyleyeyim. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdi hepinize iyi seyirler. Bombayı alalım abi elimize. Ya eskiden çantasız başlıyordum ben. Şimdi niye çantalı başlıyorum? <laughs>
Değiştirmişler abi.
Ya arkada çocuklar soruyordu abi nasıl çantasız başlıyorum falan diye soruyorlardı her zaman. Ben de nasıl yaptığımı bilmiyordum işin açıkçası. Şimdi nasıl yaptım bilmediğim için <laughs> geride gidemiyorum.
Onun bir yöntemi vardı ya. Ben unuttum bak. Onu yapıyordu çünkü birisi. Gördüm. Bir şey atıyordu.
Oha, adam arkama gelmiş ya. Ben de diyorum.
Neresi abi? Po Pochinki mi?
Buradalar hepsi.
Ben daha maça giremedim yani.
Çıkaydın ya. Niye çıkmadın?
Oho benimki ben ayrı maça mı düştüm? Ben daha yeni baş.
Bu nedir arkadaş? Benim vurduklarım hep hasar alıyor da ölmüyor.
Benim silahım yok.
Nerede bunlar?
Aşağıda
Bak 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 burayı kesiyor.
geliyor, geliyor, geliyor. Senin tarafta.
Ah, üçüncüyü alamadım.
İntikamını aldım abi.
İntikamımı almış. Nereye çıkıyorsun lan? Aa, ölmedi mi o? Ölmüş. Manyak drop'un üstüne çıkıyor.
Deli abi.
Tamam, burayı hallettim ben. Kafam karıştı. <laughs> Kime sıkacağımı bilemedim.
Çok kasıyor ya. Çok aşırı derecede kasıyor benim şu.
Oğlum şu adam bir an rakip sandım. Lan! Hepsi burada, hepsi burada. Şimdi nerede?
Canım yok.
Tamam, aldık ya.
Aldık da abi, ben kasarak oynadığım için hiçbir zevk alamadım yani. Şu an.
Alırsın ya. Niye kasıyor ya?
Vallahi dona dona oynuyoruz yani.
Lan oğlum niye ölmüyorsunuz ya?
Bir kişi kaldı abi, al.
Onu da aldık zaten. Neyse. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.